Kıymetli takipçilerim, bugün sizler için ıspanak borani yaptım. Nasıl mı yaptım? Önce izleyelim, sonra test edelim. Evet, ıspanakları şimdi toplayacağım. Güzel bir ıspanak kavurması hazırlayacağım. Ispanaklı çörek yapacağım. Görüyorsunuz, ıspanakların kocaman kocaman oldular. Şimdi artık kış bittikçe bunlar da tohuma gelmeye başlayacak. Onun için şimdi toplayıp inşallah yemeye başlayacağız. Evet, ıspanaklarımı topladım. Tertemiz yıkadım, doğradım. Bir tane soğanı yemeklik doğradım. 3 diş sarımsak, 4 yemek kaşığı süzme yoğurt kullanacağım. 1 yemek kaşığı tereyağı, kırmızı pul biber ve ıspanakları ve soğanı kavurmak için 2 yemek kaşığı sıvı yağ. Ispanakları yarım kilo kadar topladım. Şimdi ilk önce soğanlarımı kavuracağım. Sonra ıspanakları kavuracağım. Daha sonra sarımsakları ezip süzme yoğurtla karıştıracağım ve hazırladığım, kavurduğum ıspanaklara ilave edeceğim. Sonra tereyağını eriteceğim. Üzerine kırmızı pul biber koyup en üstüne sos olarak gezdireceğim. Şimdi tüm işlemlere başlıyorum. Evet, soğanlarımı da koydum. Şimdi biraz tuz ilave ediyorum. Evet, soğanlarımız kavruldu. Şimdi ıspanakları ilave edeceğim.
Sarımsaklarımı ezdim. Üzerine biraz tuz ilave ettim. Şimdi 4 kaşık süzme yoğurt. Süzme yoğurdu ben kendim yapıyorum. Gayet nefis ve leziz oluyor. Evet, şimdi ıspanaklarım da kavrulsun. Biraz soğutacağım. Süzme yoğurtla buluşturup üzerine tereyağlı sos gezdireceğim. Evet, ıspanaklarımız da kavruldu. İsteyen bu aşamada bir çay kaşığı karabiber atabilir bunun üzerine. Ama ben atmayacağım. Çünkü ben kırmızı pul biber dökeceğim şeyin üstüne. O biraz daha hoşuma gidiyor. Evet, ıspanağımız hazır. Şimdi bunu ateşi kapatıyorum. Soğutacağım. Yoğurtla buluşturacağım. Boranimiz hazır. Şimdi servis tabağına döküyorum. Evet, tereyağımı da üzerine gezdiriyorum. Çok harika bir lezzet oldu.
Evet, ıspanaklı boranimiz hazır. Nasıl buldunuz? Kolay değil mi? Evet, gerçekten çok kolay. Çok besleyici, çok lezzetli bir, ne diyeyim, salata mı diyeyim bu? Salata. Gerçekten yemesini de çok seviyorum. Rahmetli annem çok yapardı. Bu hazır bir yemek. Mesela annem ıspanakların böyle ucuz olduğu zamanlar, en bol olduğu zamanlar çok ıspanak alırdık. Onları güzel tertemiz yıkardı, doğrardı. Şöyle kaynar suda bir haşlardı. Ondan sonra onları böyle top top yapar, buzdolabına atardı. Bir misafir geldiğinde veya bir işte canımız ıspanak çektiğinde oradan bir topu alır, bol soğanla kavurur. Aynı bu şekilde borani yapardı. Ispanaklı çörek yapardı. Bol soğanla kavururdu ıspanağı. Böyle hamur yapardı, böyle halka halka içine kor, yarım ay katlar. Fırında pişirirdik. Şahane olurdu. Bir gün onu yapacağım. Şimdi isterseniz test edeyim. Ispanağın şimdi en bol olduğu zaman, yani geçiyor, sezon geçiyor. Yaprakları gördünüz, kocaman kocaman oldu. Şimdi bir 15-20 gün sonra artık o başlar tohuma gelmeye. Onun için ıspanakları bitirmem lazım. Bol bol yapalım, yiyelim. Çok seviyorum. Hele ekmekle bunu yemesini çok seviyorum da şimdi beyaz ekmek kullanmıyorum. Süzme yoğurdunuz yoksa kendiniz yapabilirsiniz. Harika. Besleyici, lezzetli. Kıymetli takipçilerim, bugünkü çekimim bu kadar. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun.